Beşiktaş Kayserispor'u konuk ediyor. Kayserispor Teknik Direktörü Tolunay Kafkas cezası nedeniyle tribünde korneri kullandı Beşiktaş. Bobo'nun kafası dışarı çıktı. Karşılaşmayı Bünyamin Gezer yönetiyor. Yine atak Beşiktaş. Bobo top üst ağlarda. Kayserispor atak geliştiriyor. Kangele. Kangele'nin vuruşu az farkla dışarı gitti. Serbest vuruş kullanıldı Mehmet Eren. Kaleci Hakan. Teyo. Vuruşu Süleymanu. Bobo geliyor. Out. Kangere serbest vuruş kullandı. Hakan kornere çeviriyor. Bir kez daha izliyoruz. Sahaya atılan maddeler var. Beşiktaş hücumu. Bobo'nun şutu Süleymanu. Teyo köşe vuruşunu kullandı. Sivok sonuç gelmiyor. Maçın ikinci yarısı Beşiktaş'ın geliştirdiği ataklar, kaptırılan top. Furkan. Mehmet Eren geliyor. Mehmet Eren'in çevirdiği top. Atak devam ediyor Furkan. Makukula. İbrahim Kaş'tan sıyrılıyor ve golü atıyor. 1-0 öne geçiyor Kayserispor. Gol Makukula. 54. dakika. Bu pozisyonda Ali Turan topu kaptı. Devam eden atak. Makukula golü atıyor. 1-0. Beraberlik peşinde Beşiktaş. Teyo'nun vuruşu Süleymanu. Nihat müdahale etti. Fink'in pası. Bobo. Yine sonuç yok. Yusuf. Fink bomboş pozisyonda gol vuruşunu iyi yapamıyor. Orta giriyor. Süleymanu tereddüt etti. Nihat'ın şutu direkten dönüyor. Şanssız an Beşiktaş için. Beşiktaş'ın baskısı sürüyor. Ekrem. Bu kafa karambol anı Süleymanu. Kafayı vuran Ferrari'ydi. Olembe, Ernst. İki futbolcu arasındaki gerilim. Tansiyon yüksek son anlarda. Her iki futbolcu da sarı kartla cezalandırıldı. Kafa vuruşu Bobo'dan Süleymanu'da kalıyor. Kayserispor 1-0 kazanıyor mücadeleyi.